Ee, selam aleyküm reis. Aleyküm selam. Abi sen gidecektin Macaristan'a, niye gitmedin? Gidemiyoruz. Para, para yetmiyor. Ondan. Bir benzin doldurmak yedi yüz lira olmuş şu anki kurdan. Hemen bakalım gel. Macaristan'a gidiyoruz şimdi. Evet, T L'mizle gidiyoruz. Evet, çok güzel. Bir Türk olarak Türk lirası Macaristan'a gidiyoruz. Yaz. Dünya global benzin fiyatları. Evet, bakalım hemen Macaristan akaryakıt fiyatları. Hemen Macar'a gel. Ee, I don't know why. Hop, oradan D M C. K L diyorum, M diyorum. Mala, Malta var, Moldova var, Hollanda yok. Nerede lan Macar? Macaristan'ı nereye koydunuz? Macaristan'ı Yunanistan'la İzlanda'nın arasına koymuşlar. Çıldırıyorum. Evet, kaç liraymış? Hemen bakıyoruz. on altı lira. Tamam. T R'ye çevirdim. T, biz on altı lira. Şu an sekiz lira veriyoruz. Yani iki katımız. Peki, çok güzel. Şu an ben otuz beş litre benim araba. otuz beş çarpı on altı. Evet. Allah'ım yarabbim ya. Ya tamam işte oğlum, ben şu an iki yüz yetmiş falan veriyorum. Bir, bir dakika dur, ekranı kapatmam lazım. Heh. otuz altı şey on altı çarpı e, neydi? Kafamı şey ettiniz benim ya. Ne yapacağım? Ha, beş yüz altmışmış, tamam, yazıyormuş zaten sağ tarafta oğlum. beş yüz altmış lira. Şimdi sen aynı arabayla bin iki yüz kilometre Türkiye'de yol yapmak varken beş yüz altmış liraya Macaristan'a gider misin? Orada bir depo. Neden? Çünkü Türk lirası Macar parasından değerli. Bak, bizim beş yüz altmış liramızla daha uzun yol gidiyoruz. Ama oraya gittin mi beş yüz altmış liranla hiç. Onlar fakir. Biz zenginiz. Bizde hayat koşulları daha iyi gördüğünüz gibi. beş yüz altmış liranız varsa burada iki depo dolduruyorsunuz. <laughs> Ama yurt dışına çıktınız mı bir depo. Biz öndeyiz yani. Benzin bizde yarı fiyatı. Bedava. <laughs> Bak, ben Türkiye'de yirmi liraya şu an tavuk dürüm yiyebiliyorum. Macaristan Budapeşte'de olsaydım şu anda beş euroydu. beş euro altmış lira. Ben altmış lirayla Türkiye'de üç tane yiyebiliyorum. Ama Macaristan'da bir tane yiyebiliyorum. Yani Türk lirası daha değerli.
<laughs> Türkiye'de tok kalıyorum, Macaristan'da aç kalıyorum. Şimdi başlar yine. Salak Sasi oraya gittin mi orada çalışmayacağım mı? Salak adam. Türkiye'de yaşayan, Türk lirası kazanan bir Türk vatandaşı olarak Macaristan'a herhalde kalkıp da oraya bir hafta tatil için kalkıp da mal mal orada çalışacak halimiz yok. Her yurt dışına çıkan çalışmak zorunda mı? Of, oh, shit. Neyse.